Antalya Kemer'den selamlar. Arkadaşlar, bahçemdeki narlarım artık olgunlaştı. Bunları toplayıp sıkıp difriz atacağım. Kışın gelen misafirlerime ikram edeceğim doğal, natural nar suyumu. Arkadaşlar eskiden e, Çamyol'un ismi Ava idi. E, Ava, Ava portakalı çok meşhurdu. Fakat e, artık turizm geldi, imara girdi. O yüzden birçok narenciye bahçemiz yok oldu. Az da olsa var ama e, bu narlarımız da e, eski nar ağaçlarımızdan şöyle göstereyim. Beklerim nar suyu içmeye.